Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok ilginç bir video çekeceğiz. Bugün sizlerle birlikte benim Toca Life World karakterime bir isim bulacağız. Nasıl bulacağız arkadaşlar? Benim şimdi bir tane oyunum var.
Kimi gönderdin bakalım?
Nerede o?
Mum'un kendileri biraz gergin.
Şöyle Party Craft diye arkadaşlar benim bir tane oyunum var.
De seni görmesi.
Onda da çoğunlukla hep İngilizce isimler var.
Ben alacağım şeyini onun gerginliğini. Sen rahat ol.
Biz de ondan kendi karakterime bir isim bulacağız. Şöyle bir girelim ona.
Eğer problemimiz hala Asiye ve Doruk
Arkadaşlar karakterim böyle pembiş pembiş yine. <laughs> Arkadaşlar kankalarımın adı Mary ve Alisa.
Ya nereye?
Yok tamam.
Mary ve Alisa.
Dur, nereye gidiyorsun ya?
O isimleri de buradan buldum arkadaşlar.
Kütüphaneye gidiyorum. İlgimi çekecek bir eser var.
Niye?
Şimdi bir bakalım.
Ben hiç kitap falan okumam mı sanıyorsun?
Bunun adı ne?
Evet, hatta yemin edebilirim ama kanıtlayamam.
Kisa, Malin olmaz.
Güzel.
Bu ne?
Doğru tahmin.
Kamik. Bu ne biçim bir isim?
Evet, okumam. Ama dinliyorum.
Arkadaşlar ben şöyle güzel bir isim bulmak istiyorum ya.
Sesli kitap.
Ne? Kızım bir dur.
Muhteşem bir şey. Sana da tavsiye ederim.
Hell stop.
Hiç ilgimi çekmiyor.
No diyor bir de.
Dur ya, niye öyle diyorsun? Seni böyle içine aldıysan olduğun gibi uyuyan taşı falan unutuyor insanı.
Bu Kamik yine. Şu ne? Delari olmaz.
Muhteşem bir şey.
Berk ne saçmalıyorsun?
Beni
İşim gücüm var.
Yeni bir aşk romanı indirdim.
öldürmezlerse iyi.
O zaman zamanı bulursun.
Butius olmaz.
Kibritçi kızla zengin prensin.
Akta. Aa, beni öldürmeye çalışıyorlar.
Zenginle parkına Ama burada kız
Kaç. Arkadaşlar kaçalım.
Yani şey mi desem acaba, sefiller falan vardı ya, onu mu desem?
Arkadaşlar erkek isimlerinde de kız isimleri yazıyor. O erkeklere de bakıyorum yani.
Ne yapacaksın oğlum, ev mi tutacaksın? Para mı vereceksin?
Bu ne?
Ne yapacaksın?
Uye hogi o bir şeyler diyor arkadaşlar, olmaz.
Kardeşiyle taşınırlar. Benim sosyal hayatım bana zamanla alışır.
Akedibol ne? Amoniumos. Arkadaşlar çok saçma isimler yok.
Nasıl ama?
Mesela bir tane kızın adı Water'dı.
Daha girişi bile efsane.
Water ne biliyorsun? Su demek. Yani water.
Winter.
Arkadaşlar başka.
Benim Aybüke'yi ikna etmem lazım ya. Her ders AB yok olmayacak.
Liksek. Najin.
Ya Doruk sınıfta da ayrı oturuyor.
Najin.
Böyle pırıl pırıl senin için hiç yakışmıyor kıza yani.
Najin ne bileyim biraz saçma.
Utanmazsın
Niye yakışmıyor ya? Sevgilim değil mi?
Ne? Isalate mi?
Hem sen daha önce hiç hesapladın mı? Dersler kaç dakika falan?
İslate.
Biri 5, biri 45.
Yani security zaten.
Ya seni şapkayla çıkarken gördüm de hiç böyle olduğunu görmemiştim.
Burada isimler yazmıyor. Biz neden buraya geldik arkadaşlar?
Sabah uyandığımda düşündüğüm ilk kız Asiye.
Koşalım.
Aşk böyle bir şeymiş demek.
Bir bekler misin? Miss Kiss.
Öyle bir şey.
Okul çıkışı ne yapsak acaba ya?
Peanut.
Ya da yapsak.
Arkadaşlar acaba acaba diyorum.
Hani sevgili falan diyorsun ya.
Acaba adım Neon mu olsa?
Taktik maktik diye birini görmeye çalışırken görmemeye çalışmak ne saçma şeymiş ya.
Neon gel. <laughs> Neon.
Ben Lidya'yı
Vafi. Of ama hiç güzel isim yok ki.
Buyurun, bu da faturanız.
Velen
Kardeşim ben sana bir şey diyeceğim. Bu DNA sonucu kesin çıkıyor değil mi?
Jucki, Jucay, Juila.
Yani şimdi 2 gün bekleyeceğim ya.
Juila da olabilir mi acaba ama Buge Ariel.
Kısaymış, yok o saç kirliymiş, yok bunun kepeği varmış falan gibi karşımıza çıkmazlar bizim, değil mi?
Bunun adı ne?
Ama içeriden size ne söylediler en son?
Blessed. Prince. Prince mi olsam?
Kesin yükleyeceğiz.
Oha arkadaşlar bu da zebra. Ha zebra. Barit.
Başka ne söyledi Doruk?
Merak ediyorsun değil mi? Dinleteceğim. Ama senin gözlerin falan da oldu ya. Sen niye bu kadar üzüldün ki? Ha? Herkes herkesi olduğu gibi kabul eder falan. Onlar sadece ucuz aşk filmlerinde olan şeyler. Gerçek hayat öyle değil.
Bunlar herkes buraya toplanmış. Vikus.
Benim sosyal hayatım zaman alışır.
Vilu. Angel.
Ben ona her şeyi anlatırım. Öğretirim, gezdiririm.
Sünger Bob'la.
Sağlar yani. Bayılıyorum bu kısmına. Böyle açıp açıp dinleyesim geliyor biliyor musun?
Monica. Resmen Kitty. Bilmem olur mu ki Kitty? Ben bir kıyafet alabilir miyim? Aa, çalışana bak, telefonla uğraşıyor. Caster.
Okuldan izin aldık. Beş gideceğiz.
Aa, her yerde şey diyor. Anastasia. Aa arkadaşlar adım buldum. Anastasia.
Ne ya? Beyaz eşyaları sigortaya satıyorum. İkinci el dükkana satıyorum. Ne?
Ananas. Toca ananas. Arkadaşlar adım buldum. Benim adım ne biliyor musunuz? Arkadaşlar benim adım Anastasia. Adım buldum arkadaşlar. Adım Anastasia. Ama ay ne Roblox'u? Toca Life adım da Toca Ananas. Hoşçakalın. Arkadaşlar böyle Toca Ananas olarak bilmiyorum arkadaşlar. Roblox adım daha bilmiyorum. 14 gün daha geçmedi çünkü. Böyle arkadaşlar. Videomu beğenmişsinizdir umarım. Beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Sesler geldiyse arkadaşlar arkadan çok özür diliyorum. Hoşçakalın.